Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte batıyor muyuz hocam? Hocam batıyor muyuz diye sorular çok almaya başladım. Videoya şöyle güzel bir videoyla girişle başlamak istedim. Ethereum'da bugün Bitcoin'de ilk önce bizim için Raka'ya bakacağız tabii ki de. Önemli olan Raka videosu bu zaten. Rakacılar çok bunu istediler. Bu yüzden paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki bizim için ama önemli olan ilk önce Bitcoin dominansı ve Ethereum dominansı. Bu ikisinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz Ethereum çok piyasa bugün çöküşte. Çok büyük bir çöküşte. Bunlar ilk defa mı oluyor? Tabii ki de ilk defa olmuyor. İçinizi rahat tutun. Bak bugünler geçecek. Bunu size şimdiden söyleyeyim. Bu 2000 Mart 2020 çöküşünde de olmuştu. Bu sürekli olacak yani. Böyle boşu boşuna moralinizi bozmaya gerek yok. Bugünler geçecek. Bakın piyasa geçen gün çok hızlı bir yükseliş yapmıştı. Benim bu kadar hızlı yükselmesinin sebebini çok korktuğumu söylemiştim. Bunun sebebini ise size zaten videoda açıklamıştım. Piyasa artı 20 artı 30 yapmıştı altcoin'lerde. Ama tek korktuğum şey diğer önceki videolarımızda söylemiştim. Fear Greed Index'ten bahsetmiştim. Korku ve açgözlülük endeksi. Bunu size bilgilendireyim. Bu çok yüksekte olduğu için ne zaman buraya geldiyse diğer videolarımda anlatmıştım. Gidip onlara bakabilirsiniz. Fear Greed Index'te ne zaman açgözlülüğe geldiysek kripto para piyasası tekrardan Extreme Fear önce, ondan sonra Extreme Fear'e kadar, yani korku, çok korku, aşırı korkuya kadar düşüyor. Ardından tekrardan aynı hikaye dönüp duruyor. Bunun dediğim gibi bu tür videolardan ilk önce sen haberdar olmak istiyorsan kanala abone olup videoyu beğen ki sıradaki incelememizi istediğin coin'i de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki kanala sizlerin istediği altcoin'leri inceleyip paylaşıyoruz. Bu yüzden kanala önce abone olup videoyu beğenin ki sıradaki videolardan haberdar olun ve ralli dönemi geldiği zaman coinlerinizi nereden satacağınızı da bilmiyorsanız size müthiş, bak hiçbir yerde duymadığınız bir taktik söyleyeceğim. Bu taktiği sayesinde hiçbir şekilde zarar etmeden çıkacaksınız. Bunun örneği bütün coinlerde var.
Şöyle hemen öncelikle Solana ile başlayalım. Hocam nedir bu taktik? Hemen <laughs> çünkü ben buradan da alsam bile dipten alıyorum hocam. Zirve geliyor, yine de satamıyorum. Ama tekrardan eski seviyesine kadar düşüyor. İşte 250 dolara Solana'yı 75 sente aldım. 259 dolara geldi, satamadım. Oradan dediler ki 1000 dolar geliyor. Bir bak hocam ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bir dedik, bir baktık aşağı inmiş. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bunu bilmezsen, şu efsane bir taktiği bilmezsen 4 aylık hacimli bar mumları. Bu taktiği bildiğin sürece rallide hiçbir şekilde zarar etmeden çıkacaksın. Bunu da ilk defa benden duyuyorsunuzdur. Bunu size söylemezler. Çünkü size tepeden malı sattırmak için, yani satmak için bu taktiği size hiç kimse söylememiştir. Bu yüzden kanala abone olup ve Raka'nın hatırına bu videoyu beğenerekten Raka'ya destek de olabilirsiniz. Bunu da dedikten sonra kanala abone ol ki böyle satış zamanı geldiğinde ben Mart 2023 ayına kadar çok güzel yükselişler bekliyorum ve oradan komple satıp çıkacağız. 3 aylık aynı bu şekilde hacimli bar mumları geleceğini düşünüyorum. Mart 2023'te halving, 2024'te tekrardan alımlarımızı yapacağız. Bunları kaçırmamak için şimdiden kanaldan yerini al. Bu yüzden abone ol diyorum. Sen bilirsin. Yoksa tekrardan tepeye gelir, satamadan buralara gelir. 2-3 yıl bekle olan bekle, tekrardan beklemeye devam edersiniz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi haberlerimize geçelim. Dediğim gibi korku ve açgözlülük endeksi hala 58'de. Bunun sebebi FTX. Biliyorsunuz ki şeyi satın aldı Binance. Binance hemen şu sizi, şu Çinli başımıza bela, zulüm oldum ben kardeşim. Şu adam yüzünden tabii ki de FTX'in elinde, bu arada Ethereum çok fazla düştü. Sebebi ise FTX'in elinde de çok fazla Ethereum vardı ve Bitcoin'de vardı. Tabii ki de bunların hiçbiri bu yok FTX sattı diye düştü diye bir şey değil. Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Bunların hepsi manipüle. Şu lanet olası çekik var ya, şu maymuna benzeyen adam. Hiç sevmediğim biri. Bu Çinlileri hiç sevmiyorum zaten. Çinlilerde ne varsa bunların altından çıkıyor zaten. Piyasayı hep bunlar çökertiyor. Yok her ayı piyasasında yok bilmem Çin Bitcoin'i yasakladı. Yok şunu yasakladı. Yeter be kardeşim. Rally'yi de bunlar başlatıyor ya. Çinliler yine başlatıyor. Yok Çin yasağı kaldırdı. Anladınız oyunları yani. Bunların hepsi hikaye, oyun. Zaten kripto para piyasası dolandırıcılık diye bir yer. Onu da size açık açık söyleyeyim. Ama aklınızı başınıza alırsanız buradan çok deli gibi yani paralar dönüyor. Bu dolandırıcılık anlamına geliyor olması hani bu piyasadan komple satıp çıkın anlamına gelmiyor. Oyunun kurallarına göre oynarsanız burada çok çok iyi paralar kazanırsınız. Ömrünüzde ömrü billah kazanamadığınız parayı kazanamazsınız. Sebebi ise burada kara para aklanıyor. Trilyonlarca dolar haklanıyor burada. O yüzden şöyle hemen size kısaca Bitcoin'i bahsedelim. Bak Nasıl oluyor biliyor musunuz? Size açık taktiği hemen söyleyeyim. Bu yıllardır devam eden bir yer. Sebebi ise bak her 3 yılda bir bunların bir kara para aklama operasyonu var. Anladınız mı olayı? Yok bilmem halvingmiş, yok şu yalan. İstediği kadar halving ne alaka kardeşim? 3-5 kuruş kazanacaklar diye Bitcoin neden 3000 dolardan 60 dolar? Ne alaka? Her neyse, kısacası bu her 3 yılda bir dönem bir şey var. Oyun var burada. Sebebi ise kripto paraların merkeziyetsiz olması. Bu da kara para aklamacıların en sevdiği yerdir. Hiç kimse kim ne yapmış ne etmiş bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Bu. Bunun sebebi ise bak her sene geliyorlar. Burada da çok büyük, bunların adını da Tobo Mobo koymuşlar. Yükseliş formasyonları olduğu için önceki sene sebebi ise önceki senelerde şu formasyonlar oluştuğu zaman çok büyük yükselişler gelmiş. Bakın 2019'dan 21'e kadar şöyle şuradan gözükmüyor ama şöyle büyütürsek büyütemiyoruz. Çok güzel. <laughs> Büyütemiyoruz. O kadar büyük bir yükseliş olmuş yani. Şuradaki mumlar. Şu mum normalde bak şu mum şuradaki mumlarla aynı. Sadece bu çok fazla yükseldiği için şu mum küçülmüş. Anladınız ne demek istediğimi. Burada da çok büyük bir top olmuş. Ama bu seferki buradaki topu bu sefer niye diyorlar 200 bin gelecek Bitcoin'de? Buradaki tobonun oluşumu bunun yaklaşık 10 katı büyüklüğünde. Yani bu gitgide büyüyecektir. Bakın şurada ilk omuzumuzu yapmışız. Ondan sonra bakın niye burada yataya bağlamadık şu şekilde de şurada yataya bağlamadık da neden şurada yataya bağladık? Aynı hikaye. Tobo'yu tamamlamak için ve küçük yatırımcıyı atmak için bu kadar kara para aklayıp size vermek istemeyeceklerdir. Adamlar o parayı getirip size vermek için bu piyasaya sokmuyorlar. Akıl var, mantık var. Çok az kişi kazanacak. Bak bunu da söylüyorum. Raka'da da çok az kişi kazanacak. Raka'ya geçeceğim birazdan. Ama bizim için öncelik Bitcoin. Bunu unutmayın. Çünkü Ethereum dominansından deli gibi bir çıkış var. Yani çok çok biliyorsunuz. Burada geçen gün Ethereum'a para girişi olduğu zaman bak tek gerçek tobo mobo var ya olayları. Şurada işe yarıyor. Sebebi ise Ethereum grafiği, Ethereum dominansı. Ethereum'a para girişi, bu şeylerin anlamı Ethereum'a para girişi var demektir. Ama şu eğer yukarıya kırsaydı, çünkü bu tobolar genelde yukarıya kırıyor. Maalesef aşağı kırmış durumda. Eğer buradan tepki alıp yükselirse Ethereum'un dominansı 50'ye kadar gitme potansiyeli var. Bu da altcoin'leri deli gibi yükselişe getirecektir. Aralık ayında da Fed faiz kararı var. 50 baz puan geleceğini size söyleyebilirim. Çok olumlu haberler gelecektir Aralık ayında.
Ardından tekrardan ben Raka'nın en geç 2024 yılına kadar bir yıl bekleyeceksin. O yüzden sabırlı ol, sabırlı ol, sabırlı ol. Bu çünkü başka yapacak hiçbir şeyin yok. Sen küçük yatırımcısın. Sen milyoner değilsin. Yok bilmem şurada alsat yapın alsat. Sen profesyonel bir trader değilsin. Profesyonel traderlar, kendini övüp şey yapan traderlar dün hepsini nalladılar. Nalladılar. Nallı kuzu. <laughs> İyice cülcül olduk. Nallı kuzu yaptılar. Bak ciddi anlamda yani. Şu MM kripto falan var. Onların hepsini Karl var. Bunların hepsini likidet ettiler. Yani milyon milyon dolarlar gitti. Yani en uyanık adamları bile GG yani Jortingen ettiler. Bunu da size söyleyebilirim. Dediğim gibi şimdi gel gelelim yani bunları bahsettik. Bizim için önemli olan Ethereum, Bitcoin. Para girişi bu tobo mobolar sadece burada geçerli. Çünkü bunlara para girişi nasıl çıkmış, para girişi var mı yok mu bunları görebiliyoruz. Bakın para çıkışı var Ethereum'da deli gibi hem de 20 neredeyse 20'lerden 17'lere düşen bir dominans. Bu çok fazla Ethereum için. Böyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Neyse bu piyasa 2020 yılında da böyleydi. 2020 Mart çöküşünü hatırlayanlar vardır. O zaman da aynı böyle ama buralar eksi 19 değil eksi 50 idi. Şu eksi 50, şu eksi 50, 50, 50, 50, 50 hepsi yani. Anladınız mı? O zaman dediler Bitcoin bitti, bir daha asla yükselmeyecek. Kripto paralar öldü. Ne oldu? 8-9 ay sonra neredeyse bir yıl sonra Bitcoin nereye kadar geldi? Bak şurada korona çöküşü var ya şu. Şu an küçük gözüküyor ama devasa büyüklükteydi. Korona çöküşünde dediler ki bak aynı şu an böyle bir çöküş vardı. Bundan daha beterdi. Dediler ki burada kripto paralar öldü, sıfıra inecek. Sonra ne oldu? 8-9 ay sonra bak nereye gitti? Bir dahaki sefere ne olacak? 80 bin, ardından 100 bin, 120 bin, 150 bin. Yani bu piyasa sürekli böyle olacak. O yüzden sabırlı olun. Kesinlikle elinizdeki malı satmayın. Raca Binance'da listelenecektir. Bakın. Bu operasyonların sebebini çok fazla kişi Raca aldı. Sence bu malı sana yedirirler mi burada? Yedirmezler. Seni bıktırıp sattırmadan bunu yükseltirler mi? Yükseltmezler. İşte bu yüzden bu piyasada hani diyorlar ya çok az kişi kazanır. Rally'de bile çok az kişi burada duracak. En sonunda bak hepiniz asla satmam diyenler bile var ya şuraya artık bakacaklar. Lanet gelsin sana be kardeşim diyecekler. Senin çıkacağın yok, sen bir dolandırıcısın diyecekler. Bunu dedikten sonra böyle Raca tekrardan sen tek lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu aşkım sen dedikten sonra tekrardan gelip buradan alacaksın. Mehmet bak bir tane canlı yayında Mehmet şeyimiz var. <laughs> O yüzden bunu size söyleyebilirim.
Büyük bir balina geldi. O yüzden kapıyı açtım arkadaşlar. <laughs> Her neyse. Burada dediğim gibi buradan satamıyorsan tekrardan gelip buradan alacaksın. İmkansız diyorlar artık buradan. Bakın burada da şöyle bir olay yaşandı. Burada da imkansız yükselmeyecek dendi. İmkansız denilen yerde artık şovlarını coinler yapmaya başlar. Bu sadece Raca için geçerlidir. Bütün coinler böyle. Bu coinler böyle yatay gittiği zaman benim artık düşebileceğim maksimum yerler burası demek. Neden artık şöyle şöyle düşüşler yaşayamıyoruz? Artık sonuna geldik. Ayı piyasasının sonlarına doğru geldik. Bu yüzden moralinizi bozmaya gerek yok diyorum. Raka'da inanılmaz pumplar yaşayacağız. Ardından Binance listelemesi ve arzının %80 kilitlenme olayı var. O haberi de zaten diğer videolarımızda paylaştım. O videolarımızda kanalda gidip izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu tür videoları kaçırmamak için kanala abone olun ki hep birlikte rally'de çok iyi kazançlar elde edeceğiz. Bunu size söyleyebilirim. Nereden satacağınızı da bilmiyorsanız bununla sizlere rally dönemi geldiğinde 3-4 aylık hacimli bar mumlara bakın. Aramıza her dakika yeni arkadaşlar geliyor. Adamın dibisiniz kanala abone olanlar. Bildirimleri açın ki bu fırsatları kaçırmayın. Dediğim gibi Raka'da Binance listelemesi çok yakında gelecektir. Onu size söyleyeyim. İlla ki listeleyecekler çünkü sürekli sürekli sürekli, hatta şöyle bakalım. Bak sürekli hatta Bab'da mı, Baba mı baksaydık, bu değildi. Şöyle ya arzın %80 kilitlenme olayı vardı. Bakın orijinal hesabına bakalım. Son herhangi bir gelişme var mı? Onu da kontrol ettikten sonra bu tür şeyler pek işe yarayan şeyler değil. Bunlara bakmasanız da olur. Yani kardeşim bunlar bizim işimize yaramaz. Senin şunu yapmışsın, tahmini oyunmuş, şuymuş, buymuş. Oyun yapman bizi alakadar etmez. Tabii ki de ama ileriki zamanlarda bu tabii ki de çok fazla etki edecektir. Web 3'e dönüştürme biliyorsunuz ki hem Web 3 hem Metaverse hem NFT alanında var Raca. Yani her türlü yönden kazanç sağlayacaktır. Metaverse dalgası gelirse Raca tekrardan kazanacaktır. Web 3 dalgası gelirse diğer coinler kaybederken Raca kazanacaktır. NFT dalgası geldiğinde diğer coinleri kaybederken Raca yine kazanacaktır. Bu yüzden her yönden girdiği için Raca çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Bakın tekrardan Metaverse projelerinin arasında Raca, bir dakika. Raca Top is Trader bak. Son 24 saatte BNB Chain'de en çok iş, bak BNB Chain bunu paylaşıyor bir de bak. BNB Chain bu kime ait?
CZ'ye ait. CZ Raka'nın farkında değil mi? Farkında. Listeleyecek mi? Listeleyecektir tabii ki de. Dediğim gibi BNB Chain'de en çok işlem gören Metaverse projeleri son 24 saatte Raca, Raca NFT, Mbox, ondan sonra Baby Doge, High Street var bilmem ne, Baby Dogecoin, BNX, BN Demo, Jig, Jig, birazdan Jig'in videosu da gelecek. Vita Inu Coin, böyle coinler yani ileriki zamanlarda görüyorsunuz. Bak Raca 9 milyon dolarla her hafta birinci çıkıyor. Bir ara Jack onu geçmişti. Jack bayağı bir gerilemiş. Dediğim gibi yani Raka'da herhangi olumlu bir şey yok. Listelenmeyen en çok işlem yapılan Metaverse projelerinde tekrardan Raca var. Baby Dogecoin var. Floki var. Bloktopia var. Ariva var. Yani bunlar dediğim gibi çok çok bu hepsi de şu bunları bilmiyorum ama şu Ariva, Bloktopia, Floki, Jack, Baby Doge ve Raca bunlar kesinlikle Binance'da listelenecektir. Bunu da size söyleyeyim. O yüzden boşu boşuna moralinizi bozmayın. Raka'da burada çok az bir şey bile alsanız, buraya bir 5000 liralık alsanız bile al unut 1 milyon adetten 1 milyon 200 bin adetten fazlası gelir. 1 TL'ye çıkacaktır. 1 TL'ye çıktığı zaman da kardeşim 1 milyon 200 bin TL'ni al çık, bu kadar basit. Bu kadar basit. Zamanı al bekle, zamanı gelince sat. Nereden satacağınızı bilmiyorsanız da kanala abone olun ki nereden satacağımızı size söyleyeceğim. İnanın bana tepeye çok yakın bir yerde komple satıp çıkacağız. Ardından piyasa tekrardan çökecek. Herkes ah vah ederken siz de hiçbir şekilde gönül rahatlığıyla iyi ki satmışız, iyi ki bu kanalı takip etmişiz diyeceksiniz. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Benden günah gitti bir daha söylemeyeceğim. Bu taktiği 3 aylık bar mumu satış taktiğini kimse de size söylemez. Bunu da size söyledikten sonra Raka'da çok büyük bir şurada bir çanak kulp oluşacaktır. Bu kadar yatay gitmesinin sebebi ileriki zamanlarda burada hacim biriktiriyor. Hacim biriktirmek ne demek? Burada alıcısını topluyor. Hacimini biriktirdikten sonra yukarıya doğru çok büyük bir patlama yapacaktır. Ve gideceği ilk hedefi 3.025, ardından 3.033 ve ardından eski ATH'ına kadar gidecektir Raca. Bunu da dedikten sonra videomuz çok uzamasın. Son durum böyleydi Raka'da da. Ben dediğim gibi en geç 2024 yılına kadar 2.05 ve 2.0, bak şu önündeki sıfırları var ya. Şöyle şu 2.0 şurası 5 olacaktır. 2.05 veya 2.08 bekliyorum. 0.10 senti herkes bekliyor. Neden 2.08? 0.10 senti herkes beklediği için 0.10 sente yakın bir yerde satış koyacaklardır ki herkes 10 senti beklerken içeride kalsın diye. Bunu da size hatırlatacağım. Zamanı geldiğinde yerinizi şimdiden kanaldan almayı unutmayın. 2.085'e kadar çıkacağını düşünüyorum. Çok güzel karlar elde edeceğimize inanıyorum. Bu yüzden hala Coin Aslanı kanalına abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutma. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.